Bu efekte benim de katılmamı istemişsiniz. Herkes de görüyordum. Ben de denemek istedim. Gittikçe hızlanıyor. Elimle sağa sola hareket ettiriyorum. Bakalım benim en yüksek rekorum kaç olacak skorum. En üstte yazıyor, ben bakamıyorum. <coughs> Benim en yüksek... Ay bir dakika, bu bile başladı. Tamam, bir kere daha yapalım. Kaç? 5. Allah'ım yarabbim. Bunda da tıklayınca hayvan filan falan filan çıkıyormuş. Öyle duydum. Şöyle bir dakika bakalım. Ha, lavabo açıyoruz sanki. Hangisi çıktı? 3, 2, 1. Oğlum bu ne? Bu ne? Astronot muyum ben? Bir tane daha yapacağım. Bu ne? Allah. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Bunlar ne kötü şeyler. At falan vardı. Kedi. Sonra çok tatlı köpekler. Ben o tür şeyler istiyorum ya. Ne çıktı? Allah'ım ya Rabbim, bu ne canavar. Hadi artık güzel bir şey çıksın. Bak kendime paramparça edeceğim bak. Ya kedi, köpek, tatlı şeyler gelsin aşkım ya. Hadi. Ne gel. Bak yine. Ya peşimi bırak. Peşimi bırak bak lütfen bak lütfen. Hayır. Lütfen bak lütfen. Ya bu ne? Bu şarkı efektini deniyorum. Çekemeseler de, sevemeseler de, benim için temiz kalbim hala. Çok sevindim, o yüzden bir daha yapacağım. Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı, tam dedim buldum, o benim ilacım, nasıl oldu da hastalandı. Şimdi bu ne bilmiyorum, görür görmez denedim. Şimdi bunu ne mi götüreceğiz? Yani alev, ay alev. Neyse sen kal orada ama kum tabii ki de. Öldürdük. O zaman bir dakika. Ateş sen miydin? Yok, bunu gel. Ballerina cappuccina. Hop. Bir daha deneyeceğim. Kumsal. Tung tung sahur. Evet. Şu şunun. O zaman şu da senindir ha. İki kişiyi öldürdük. Bir dakika altın. Aa, tuk tuk sahur'un değil miydi o? O zaman bu da bunun. Al zıkkımın kökü al. Gitti nereye gittiyse. Son kez hızlı hızlı gel. Sen bunun.